Bu dersimizde tepkime hızına etki eden faktörlerden bahsedeceğiz. E, tepkime hızına etki eden faktörlerden birincisi maddenin cinsi olacak. Maddenin cinsinin tepkime hızını nasıl etkilediğini konuşacağız ayrıntılarıyla. Ama önceki konularımızdan, daha önceki bilgilerimizden yola çıkarak da bazı sorulara cevap verebiliriz. Mesela aklıma gelen bir örnek var. Şöyle bir soruyla karşılaşabiliriz. Aşağıdaki tepkimelerin hızlarını kıyaslayınız deyip öncülleri şöyle vermiş olabilir. bir. Kağıdın yanması. iki. Demirin paslanması diyebilir. Evet, büyük ihtimalle cevabınız kağıdın yanması olacak. Çünkü siz bunu yanma tepkimelerinde kağıdın yanmasını hızlı yanma, demirin paslanmasını ise yavaş yanma olarak zaten biliyordunuz. Bu şekilde önceki bilgilerinizi kullanaraktan bu soruya cevap verebilirsiniz. Tabii ben bu sorduğum soruya üçüncü bir öncül ekleyip işte çöplüklerde biriken grizu patlaması, metan gazının sıkışarak patlaması şeklinde bir örnek verirsem patlama şeklindeki yanma reaksiyonlarını daha da hızlı alabilirsiniz. Bu daha önceki kimyasal tepkimeler konusunun içerisinde bildiğimiz bir bilgiydi. Tamam, biz şimdi kendi maddelerimize geçelim ve maddenin cinsini inceleyelim. Arkadaşlar, ilk olarak şunu söyleyebiliriz. Zıt yüklü iyonlar arası tepkimeler çok hızlıdır. Neden? Çünkü zıt yüklü iyonlar birbirini ne yapar? Çeker arkadaşlar. Birbirlerini çektiği için bir anda doğrudan ürüne dönüşürler. O yüzden bu tepkime çok hızlıdır. Mesela bir soruda bu örneği verdikten sonra bir de şöyle bir örnek verebilir. Mesela magnezyum artı iki iyonlarıyla S eksi iki iyonları birleşerek M G S, magnezyum sülfür katısını oluşturduğu zaman gümüş klorürün oluşması mı daha hızlıdır yoksa magnezyum sülfürün mü? Burada cevabımız magnezyum sülfür olacak. Çünkü artı bir ve eksi bir arasındaki elektrostatik çekimle artı iki ile eksi iki arasındaki elektrostatik çekim aynı değildir arkadaşlar. Artı iki, eksi ikiyi daha iyi çektiği için çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşir. O yüzden ben gelip buna anlaşılır olması açısından çok çok hızlı diyorum. Evet, bir başka faktöre geçelim. Bağ kopmasının olmadığı tepkimeler hızlıdır. Arkadaşlar, bağ kopması varsa bağ kopması zaman alan bir olaydır. O yüzden reaksiyonun hızını düşürecektir. Biz de bağ kopmasının o zaman olmadığı tepkimelerin hızlı olduğunu söyleyeceğiz. Bu reaksiyonlar genellikle redoks reaksiyonlarıdır. Yani elektron alışverişi üzerinden indirgenme tepkimesi, yükseltgenme tepkimesi olarak gerçekleşir. Mesela çinkonun çinko artı ikiye yükseltgenmesi, bakır artı ikinin indirgenmesi şeklinde bir reaksiyon düşünebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir bağ kopmuyor, herhangi bir bağ oluşmuyor. O yüzden bu reaksiyon hızlıdır. Peki üsttekiler kadar hızlı mıdır? Hayır, üsttekiler kadar hızlı değildir.
O zaman son olarak az önce konuştuk zaten. Bağ kopmasının olduğu tepkimeler yavaştır diyebiliriz. Mesela burada metan gazını yakıyorum. Aşağıdaki denklemde de C beş H on iki pentan gazını yakıyorum. İki tepkimede de bağlar kopup bağlar oluştuğu için yavaş tepkimelerdir. Ama pentan yani C beş H on ikinin yanma tepkimesi daha da yavaştır. Çünkü daha fazla atom ve daha fazla bağ vardır. Zaman alacaktır. O yüzden daha da yavaş gerçekleşecektir. Mesela bize bu soruda şöyle gelebilir arkadaşlar. Anlattığım, örneklendirdiğim reaksiyonlara bakın numaralar veriyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Hadi bunların hızlarını kıyaslayalım. En hızlısı hangisi olacak? Konuştuk. İkinci reaksiyon. Sonra bir. Sonra üç. Sonra C H dördün yanma denklemi. En yavaş olarak da C beş H on ikinin yanma denklemi olacak. Bu şekilde bir soru geldiğinde sıralamamız yukarıdaki bilgilerle olacak. Evet, tepkime hızına etki eden faktörlerden ikincisi maddelerin derişimi veya kısmi basıncı. Daha önceden hız bağıntısını yazarken bu konuyu konuşmuştuk aslında. Çünkü kabın içerisinde bulunan maddelerin derişimi veya kısmi basıncı artarsa çarpma sayısı buna bağlı olarak etkin çarpma sayısı artar ve hız da artar demiştik. Burada da aynısını söyledik ve gelin bu bilgiyi bir soruyla pekiştirelim. X artı ikiye x iki tepkimemiz tek basamaklıymış. Arkadaşlar tepkimemiz tek basamaklıysa denklemimize bakarak tepkime hızı K çarpı X'in derişimi Y'nin derişiminin karesi yazabiliriz. Peki X'in derişimi iki katına çıkarsa Y sabit diyor. Bu tip sorularda yani kıyaslama sorularında ilk önce referans bir bilgi alın. Mesela ilk referansımız X'in derişiminin bir, Y'nin derişiminin de bir olması olsun. Şimdi ben X'in derişimini iki katına çıkardığımda ne yapacağım? K çarpı X yerine bir yazmak yerine iki yazacağım. Ama Y aynı kalsın diyor. O zaman onu bir olarak bırakayım. Ne çıktı arkadaşlar? iki K çıktı. Yukarıdaki cevabımız neydi? Yani ilk durum olarak aldığım, referans olarak aldığım noktada hız K'ydı. Demek ki hız iki katına çıktı diyoruz A şıkkında. B şıkkında Y'nin derişimi yarıya düşerse diyor. Bu sefer de X sabit. Yani K çarpı X'ini alıyorum. Aynı değişmiyor. bir olarak alıyorum. Y'nin derişimini yarıya düşürelim. bir iken bir bölü iki yapalım. Ama karesi olduğunu unutmayalım. Ne gelir buradan? K bölü dört. Yani ilk duruma göre hız dört kat azaldı. C şıkkında da K çarpı X'in derişimi bir bölü dördüne, Y'nin derişimi iki katına çıkarsa Y'nin karesiydi. Buradan arkadaşlar ne gelir? K gelir. Yani hız değişmiyor gelir.
Evet. Gaz fazında gerçekleşen bir tepkimenin bilgileri verilmiştir. Buna göre tepkimenin hız bağıntısı nedir? Üstteki soruya benzer bir soru aslında. Ee, birinci öncül X ve Y'nin derişimi iki katına çıkarsa hız on altı katına çıkıyor diyor. Yani Z sabit. İkinci öncülde Y ve Z'nin derişimi üç katına çıkarsa hız yirmi yedi katına çıkıyor. X sabit. Üçüncü öncülde de X ve Z'nin derişimi yarıya düşerse hız bir bölü sekizine düşüyor. Y sabit. Yani ikişerli ikişerli hızı kıyaslayacağız. Şimdi ben bu tepkimenin hız bağıntısını bilmiyorum. Tepkime hızı, isterseniz buna R de diyebilirsiniz. Ben e, anlaşılır olması açısından T H diyorum. Yani tepkime hızı. K çarpı X üzeri bilmiyorum arkadaşlar. Zaten bunu arıyorum. Y üzeri B diyelim, bilmiyoruz. Z üzeri C. Yani gördüğünüz gibi bir şablon oluşturduk. Biz burada matematiksel olarak A, B, C'yi bulursak tepkime hız bağıntısını bulmuş olacağız. X ve Y'nin derişimi iki katına çıkarsa hız on altı katına çıkıyor. Şimdi ne yapalım? Başlangıçta referans bilgiler alalım. Yani X, Y, Z'nin derişimini bir gibi alalım. Birinci bilgiyi kullanalım. X'in ve Y'nin derişimini iki katına çıkaralım. Yani iki üzeri A çarpı Y, o da iki katına çıkıyormuş. iki üzeri B. Eşitmiş on altı kat. on altı katı nasıl yazabilirim? iki üzeri dört. Evet, buradan neyi buldum? A artı B üstü sayılarda işlem yapıyorum arkadaşlar. dört çıktı. İkinci bilgiyi kullanıyorum. Y ve Z'nin derişimi üç katına çıkarsa Y üç katına çıkıyor. üç üzeri B. Z de üç katına çıkıyor. üç üzeri C. Hız yirmi yedi katına çıkıyor. Yani üç üzeri üç. Buradan da B ile C'nin toplamını kaç buluyorum? üç buluyorum. Şimdi üçüncü öncüldeki bilgiyi kullanalım. X ve Z'nin derişimi yarıya düşerse. X'i yarıya düşürdüm. Yani bir bölü iki yaptım. Üzeri A'ydı X'in. Z'nin derişimini de yarıya düşürdüm. Yani bir bölü iki yaptım. Üzeri C'ydi arkadaşlar. Eşittir bir bölü sekiz. bir bölü iki üzeri üç yazabilirim. Buradan da A ile C'nin toplamını üç buldum. Arkadaşlar burada artık matematik işlemi yapacağız. Yaptığımız işlemler sonucunda A'yı iki bulacağız. B'yi iki bulacağız. C'yi de bir bulacağız. Yani tepkime hız bağıntımız ne olacak o zaman? K çarpı X'in karesi, Y'nin karesi, Z üzeri bir olacak diyoruz. Evet, çok klasik bir soru. iki x artı üç y, x ikiye üç tepkimesine ait deney sonuçları verilmiştir. Buna göre şıkları cevaplayınız. Tabii ki de önce tepkime hız bağıntısını bulacağız. Arkadaşlar, e, maddelerden bir tanesinin hıza olan etkisini bulmak istiyorsak diğer maddenin derişimini sabit tutmalıyız. Onun çünkü derişimini sabit tutarsak hıza bir etkisi olmaz. Rahatlıkla diğer maddenin hıza olan etkisini görebiliriz. Bakın birinci ve ikinci deneylere baktığımda Y'nin derişiminin sabit olduğunu görüyorum. Yani şu an Y'nin hıza hiçbir etkisi yok. Peki X'e bakalım. X'in derişimi iki katına çıkmış. Bu durumda hız o da iki katına çıkmış. Bu nasıl açıklanabilir? Tepkime hız bağıntımda K çarpı X üzeri ne olursa X'in derişimi iki katına çıktığında hız da iki katına çıkar. Evet, üzeri bir olursa ikinin karesi, özür dilerim, iki kat aldığımızda orada iki katına çıkacak. Çünkü ikinin birinci kuvveti hızı iki kat etkileyecek. Y için konuşacağız. Bunun için de birinci ve üçüncü deneylere bakalım. Çünkü birinci ve üçüncü deneylerde arkadaşlar X'in sabit olduğunu görüyorum. Y'nin iki katına çıktığını görüyorum. Bu durumda hızın dört katına çıktığını görüyorum. Bu nasıl açıklanır? Y'nin üzeri iki olursa, yani Y'nin karesi olursa, Y'nin derişimi iki katına çıktığında hız da bundan dört kat etkilenir. Evet, tepkime hız bağıntımızı bulduk. Tepkime hız derecesi nedir? bir artı iki. Hız bağıntısındaki terimlerin üstlerinin toplamı. üç. Hız sabiti K'nın sayısal değeri kaçtır? Arkadaşlar hız sabiti K'nın sayısal değerini bulmak istiyorsanız herhangi bir deney fark etmez. bir, iki, üç istediğinizi alabilirsiniz. Herhangi bir deneydeki sayısal değerleri yerine bularak K'nın sayısal değerini bulabilirsiniz. Tepkime hız bağıntısını biliyoruz. Ben birinci deneyi almak istiyorum. Birinci deneydeki hızımız bir çarpı on üzeri eksi dört olarak verilmiş. K'yı bilmiyorum. X sıfır virgül sıfır bir birinci deneyde. Y de sıfır virgül iki ama karesini almayı unutmayalım. Buradan arkadaşlar e, y'nin karesini aldım. dört çarpı on üzeri eksi iki. X de çarptım. dört çarpı on üzeri eksi dört. K'yı yalnız bıraktım. İşlemi yaptım. bir bölü dört çıktı. Hız sabiti K'nın sayısal değerini biliyorum artık. D şıkkında tepkime hız sabiti K'nın sayısal değeri değil birimi nedir diyor. Peki sayısal değerini nasıl bulmuştuk? Sayısal değerleri yerine yazarak. Arkadaşlar K'nın birimini bulmak istiyorsanız bu sefer hız bağıntısında birimleri yerine yazacaksınız. Bakın tepkime hız bağıntısını biliyoruz. Yukarıda hızın birimi bize verilmiş. Ne diyeceğiz? Mol bölü litre çarpı saniye eşittir K çarpı. X'in derişimine ne yazacağız? Molarite, yani mol bölü litre yazacağız. Üzeri bir. Ama Y'nin derişimini yazarken karesini almayı unutmayacağız. Burada sadeleştirme işlemleri yapalım. Bir tane mol, bir tane molü götürdü. Bir tane litre, bir tane litreyi götürdü. K'yı yalnız bırakırken çapraz çarpımı yapıyorum. Litre kare yukarı geçiyor. Mol kare aşağı iniyor. Saniyeyi götürecek bir şey yok. O yüzden saniye kalıyor. Gördüğünüz gibi hız sabiti K'nın birimi litre kare bölü mol kare çarpı saniye oldu. Burada arkadaşlar K'nın birimini bulurken pratik bir bilgimiz var. O da derece ile ilgili. Biliyorsunuz bizim bu tepkimemizde hız derecemiz kaçtı?
üçtü. Hız sabiti K'nın birimini bulurken dereceden bir eksiltiyorsunuz arkadaşlar. Ne demek dereceden bir eksiltmek? üç eksi bir iki. İyi de bunu nasıl kullanacağım? Şöyle kullanacağız. Her seferinde bir eksiği yani kübü değil de litre kare bölü mol kare çarpı saniye şeklinde gelecek. Şöyle düşünün. Mesela derecemiz beş olsaydı litre üzeri dört bölü mol üzeri dört saniye olacaktı. Derecemiz sekiz olsaydı litre üzeri yedi bölü mol üzeri yedi çarpı saniye olacaktı. Ama bu pratik bilgiyi kullanırken lütfen, lütfen litrenin yukarıda olduğunu unutmayın. Mol aşağıda olacak ve saniyemiz her seferinde olacak. Peki E şıkkına geçmeden bir de şunu sorayım. Derecemiz bir olsaydı. Derecemiz bir olsaydı arkadaşlar o zaman şöyle düşünmeyeceğiz. E, o zaman işte K'nın birimi yoktur demeyeceğiz. Yine bir eksilteceğiz sıfır. Ama bu sıfır neleri götürüyor? Mol ve litreleri götürüyor. O yüzden hız sabiti K'nın birimi bir bölü saniye olacak. Evet, bunu kendiniz de örneklerle çoğaltabilirsiniz. Evet, E şıkkına bakalım bir de. Aynı sıcaklıkta arkadaşlar sıcaklık sabit olduğu için K da sabit. X'in derişimini sıfır virgül beş, Y'nin derişimini sıfır virgül sıfır bir alırsak tepkimenin hızı kaç olur? Biz tepkime hızı bağıntısını biliyoruz. X çarpı Y'nin karesi. E K'yı da bulduk. bir bölü dört. O zaman yerine yazarız. X yerine sıfır virgül beş, Y yerine de sıfır virgül sıfır bir karesini alıyorum. Ne gelir arkadaşlar? bir bölü dört çarpı beş çarpı on üzeri eksi beş mi geldi burası? Evet, beş geldi. Buradan da bir virgül yirmi beş çarpı on üzeri eksi beş mol bölü litre çarpı saniye olarak buluruz. Evet, tepkime hızına etki eden faktörlerden üçüncüsü sıcaklık. Aynı zamanda hız sabiti K'yı da değiştiriyor arkadaşlar. Birinci tepkimemiz endotermik bir tepkime. Endotermik tepkimede sıcaklığı artırdım. Tepkimenin hızı ne olur? Arkadaşlar sıcaklığı artırmak çarpışma sayısını, aynı zamanda hız sabiti K'yı artırdığı için tepkimenin hızını da artırır. Ne zaman? Sıcaklığı artırdığımız zaman. Peki tepkime egzotermik olsa, egzotermik bir tepkimede sıcaklığı artırsak hiç fark etmez arkadaşlar. Egzotermik diye tam tersi olur diye düşünmeyin lütfen. Egzotermik tepkime de olsa sonuçta siz bu kabın içerisindeki bütün molekülleri hepsini ne yaparsınız? Isıtırsınız. Sıcaklığını artırırsınız. Hepsinin çarpışma sayısını artırırsınız. Dolayısıyla hepsinin hızını artırırsınız. O yüzden yine hızı artırırsınız. O zaman bir genelleme yapalım. Bir tepkime ister endo ister egzo olsun, sıcaklığı artırmak daima arkadaşlar her zaman hızı artırır diyebilirsiniz. Denge konusu için de küçük bir kopya verelim. Ancak Isının olduğu yönün hızını daha çok artır. Evet, bunu denge tepkimesi için söyledim arkadaşlar bir sonraki ünite için. Endotermik bir tepkimede ileri yöndeki hızı daha çok artırır. Egzotermik bir tepkimede geri yöndeki hızı daha çok artırır. Ama ne olursa olsun sıcaklığı artırmak hızı aynı zamanda hız sabiti K'yı artırır diyoruz. Evet, bu noktada bir grafik çizeceğiz. İlk defa görüyoruz bu grafiği. Bu grafik birim zamanda aktifleşme enerjisini geçen tanecik sayısının sıcaklığa bağlı değişimini gösteriyor. Bu grafikte arkadaşlar görmüş olduğunuz eğriler, yani T bir ve T iki, onlar sıcaklığı anlatır. Sıcaklık değerleridir. Çizgiyle gösterdiğimiz, çizgi çizgi gösterdiğimiz kısım ise aktifleşme enerjisini, eşik enerjisini anlatır. Bu grafikte bizi ilgilendiren kısım eşik enerjisinden önceki kısım değildir. Eşik enerjisini geçen kısımdır. O yüzden grafiklerin eşik enerjisinden sonraki altında kalan alanlara bakıyoruz arkadaşlar. Hangisinin altında kalan alan fazlaysa birim zamanda eşik enerjisini geçen tanecik sayısı daha fazla olduğu için sıcaklığı ve hızı daha fazla olacak. T iki'ne bak, T ikinin altındaki alana bakalım. Hangisi daha büyük? T bir daha büyük. O yüzden T bir sıcaklığı T iki sıcaklığından daha büyük ve T birde gerçekleşen tepkime daha hızlı diyebilirsiniz. Yani buradaki tepe noktalarının hiçbir önemi yok arkadaşlar. Onlara bakmıyorsunuz. Eşik enerjisinden sonraki altta kalan alana bakıyorsunuz. Evet. Tepkime hızını etkileyen faktörlerden dördüncüsü katalizör. Nedir katalizör? Bir tepkimeye girip tepkimenin aktifleşme enerjisini düşüren, tepkimeyi bu sayede hızlandıran ve tepkimeden değişmeden çıkan maddelere katalizör denir. Arkadaşlar yavaşlatana inhibitör adı verilir. Ya da şöyle de duyabilirsiniz. Yavaşlatana negatif katalizör, hızlandırana pozitif katalizör denir. Ama size aksi söylenmediği sürece, katalizör dendiği sürece siz her seferinde bunu pozitif katalizör olarak algılayacaksınız. Peki pozitif katalizörümüz tepkimeyi nasıl hızlandırıyor bir bakalım. Önce potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğinde, sonra da tanecik sayısı kinetik enerji grafiğinde inceleyelim. Burada arkadaşlar katalizörü kullandığınız zaman bakın katalizör devreye giriyor ve yeni bir grafik oluşmasını sağlıyor. Peki ne yaptı? Aktifleşme enerjisini gördüğünüz gibi tepe noktadan aşağı doğru düşürdü. Tepe noktasını düşürdüğü için tepkimeyi hızlandırdı. Burada şöyle bir soru gelecek karşınıza. İleri ve geri yönlü aktivasyon enerjisini aynı miktar mı azaltır, aynı oran mı azaltır? Cevabımız aynı miktar olacak. Bakın şu aralık kadar. Aynı oran diyemezsiniz arkadaşlar. Çünkü E A i'yi bakın yaklaşık yüzde elli kadar ama E A G'yi yaklaşık yüzde yirmi kadar düşürmüş. Yani aynı oran değil, aynı miktar. Hatta aynı miktar olduğu için E A I eksi E A G farkı olan delta H'ı da değiştirmeyecek. Peki ikinci grafiğimize geçelim. Tanecik sayısı kinetik enerji grafiği. Arkadaşlar burada dikkat edin. Enerji kısmı yatay eksende. Burada ise yani bir önceki grafikte ise düşey eksendeydi. O yüzden enerjiyi aşağı doğru düşürdü. Burada mantıken enerjiyi geriye doğru düşürecek. Evet, şu görmüş olduğunuz eğri sıcaklık eğrisiydi. Katalizör kullandığınız zaman sıcaklıkla ilgili hiçbir şey değişmez. O yüzden o eğriyi değiştiremezsiniz. Katalizör kullandığınız zaman eşik enerjisinin yerini değiştireceksiniz. Eşik enerjisini bu noktadan bakın geriye doğru çektim. Bu noktaya kadar taşıdım. O zaman burası E A katalizörlü tepkimenin eşik enerjisi. Hatta dikkat edin, birim zamanda eşik enerjisini geçen tanecik sayısını, yani grafiğin altındaki alanı ne yaptım? Artırdım. O yüzden tepkimeyi hızlandırdım. Hemen katalizörün özelliklerine bakalım arkadaşlar. Madde madde çok soruluyor bunlar. İleri ve geri yönlü aktivasyon enerjisini yukarıda da konuşmuştuk. Aynı miktar, oran değil, düşürür. Girenin ve ürünün cinsini, miktarını ve enerjisini değiştirmez. Arkadaşlar katalizör kullandınız diye farklı bir ürün elde etmezsiniz. Katalizör kullandınız diye daha çok ürün elde etmezsiniz. Katalizör kullandınız diye daha çok ısı açığa çıkarmazsınız. O yüzden bunlar değişmez dedik. Yalnız şuna dikkat edin. Mesela soruda size sorular. Katalizör kullandım. Daha çok ısı açığa çıkar mı? Hayır. Katalizör kullandım. Birim zamanda daha çok ısı açığa çıkar mı? Evet. Çünkü birim zamanda demek hız demek arkadaşlar. Delta H'ı etkilemez. Evet. E A I ve E A G'yi aynı miktar düşürdüğü için aradaki fark olan delta H'ı değiştirmiyor. Zaten yukarıda e, daha çok ısı da açığa çıkarmaz demiştik. Hız sabiti K'yı artırır. Evet, bakın çok ilginç. Sıcaklıktan sonra hız sabiti K'yı değiştiren başka bir faktör daha gördük. Mekanizmasız bir tepkimeyi mekanizmalı yapabilir. Yukarıda e, grafik çizerken göstermiştim. Hatta ne oluyor arkadaşlar bu sayede? Aktifleşmiş kompleksin türünü de değiştiriyor. Mekanizmalı tepkimelerde yavaş adımı etkiler. Neden yavaş adımı etkiliyor? Hızlı basamakları hızlandırmasının bir faydası olmayacak. Çünkü tepkimenin hızını belirleyen basamak yavaş basamak olduğu için yavaş basamağı hızlandırarak ancak siz tepkimeyi hızlandırabilirsiniz. O yüzden yavaş basamağı etkiliyor. Ve son olarak tepkimeden değişmeden çıkar. Dolayısıyla net tepkime denkleminde yazılmaz diyoruz.
Hemen şu örnek üzerinde bir konuşalım. Burada katalizör kimdir? Tepkimeye girmiş ve değişmeden çıkmış. A'dır. Ara ürün kimdir? Bir basamakta oluşmuş, diğer basamakta ham madde olarak harcanıp yok olmuş. O yüzden X A ara üründür. Yavaş adım kimdir? Ne demiştik biz? Katalizör yavaş adımı etkiler. Ve bizim katalizör olan A dediğimiz madde birinci basamakta kullanıldığı için birinci basamak yavaş adımdır. Şöyle basit bir sorumuz var. Sıcaklık ve aktivasyon enerjilerini düşünerekten en hızlı olan ve en yavaş olan tepkimeleri söyleyiniz. Arkadaşlar en hızlı olması için sıcaklığın büyük, aktivasyon enerjisinin düşük olması gerekiyor. Yani altında kalan alanın fazla olması gerekiyor. Buradan da çözebiliriz. Bakın altında kalan alan E A bir ve T birde en fazla. Yani yüksek sıcaklıkta ve düşük aktivasyon enerjisinde tepkime en hızlıdır. T iki sıcaklığımız daha düşük. E A iki, E A iki aktivasyon enerjimiz ise yüksek bir aktivasyon enerjisi, aşmak zor. O yüzden o tepkime daha yavaş gerçekleşir. Evet arkadaşlar, tepkime hızını etkileyen son faktör temas yüzeyi. Temas yüzeyini artırmak hızı ve hız sabiti K'yı artırır diyoruz. Evet, bu daha önceden de diğer derslerden de bildiğiniz bir bilgi. Temas yüzeyi ne kadar fazla olursa tepkimenin hızı o kadar yüksek olur. Bakın pudra şekeri, toz şeker ve küp şekerden hangisi daha hızlı çözünür? Temas yüzeyi en fazla olan pudra şekeri, sonra toz şeker, küp şeker en yavaş çözünür. Evet, son olarak bir şeye dikkat çekelim. Hız sabiti K'yı neler değiştiriyormuş arkadaşlar? Sıcaklık, katalizör, temas yüzeyi. Evet, kendisi bir sabit ama gördüğünüz gibi birçok faktör onu değiştirebiliyor. Sıcaklık, katalizör ve temas yüzeyinin hız sabiti K'yı değiştirdiğini unutmayalım. Tabii bu noktayı şöyle de aklınızda tutabilirsiniz. Mesela bir tepkimenin hız bağıntısını yazdığınızda K çarpı X çarpı Y'nin karesi. Biz hızı etkileyen faktörleri kaç tane saydık? beş. Maddenin cinsi. Bakın maddenin cinsini temsil eden bir şey var hız bağıntısında. iki. Maddenin derişimi. Bakın köşeli parantez derişimi temsil ediyor. Geriye ne kaldı? Sıcaklık, katalizör ve temas yüzeyi. O zaman hız bağıntısında sıcaklık, katalizör ve temas yüzeyini kim temsil edecek? K. Buradan da aklınızda tutabilirsiniz. K'yı sıcaklık, katalizör ve temas yüzeyi değiştirir diyebilirsiniz.